Merhabalar dostlar, dört Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, halka arzımız EcoGreen biliyorsunuz pazartesi işleme başlamıştı. Bugün ikinci günün toplamda yüz on milyon adet arkadaşlar halka arzı oldu. Son fiyat on iki virgül elli sekiz, kazancımız yüzde yirmi virgül doksan dört olarak karşımıza duruyor. Toplam el değiştiren lot sayısı sıfır nokta yirmi sekiz arkadaşlar. Bakın çok düşük bir oran ki buranın yüzde onun üzerine çıkması durumunda işte o zaman risk başlıyor. Şu anda bu riskten çok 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 uzaktayız. Ayrıca arkadaşlar tavanda bekleyen iki yüz yirmi milyon adet gözüküyor. Emir, alım emri bekliyor arkadaşlar. Bakın toplam yüz on milyon adet halka arzın yüzde on arkadaşlar baktığımız zaman altına düşmesi, yani on bir milyon altına düşmesi bizim için sıkıntı olabilir. Ama şu anda daha iki yüz yirmi milyon çok çok ucuz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yarın da büyük olasılıkla tekrar tavan, hatta aslında daha fazla tavan gitme ihtimali var ama şu anda biz sadece yarın için söyleyelim. Ama bu duruma göre arkadaşlar en az üç beş gün daha gitme olasılığı var. Bakın olasılıktan bahsediyorum. Kesinlikle kesinlikle bahsetmiyorum. Burada sakın ve sakın demeyin. Kardeşim üç gün oldu, beş gün oldu diye ne oldu demeyin arkadaşlar. Yarın büyük olasılıkla bakın yüzde yüz demiyoruz yine tekrar tavan olma olasılığı var. Tavana bozacak bir durum şu aşamada gözükmüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı diyelim, ellerinde olanlara hayırlı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.